Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs Ali A F K'yı tüm kupaları aldırmaya çalışacağız. En son Süper Lig'i aldırmıştık. Bu sezon her şeyi yapacağız. Umarım şu Süper Kupayı da alırız diye düşünüyorum. Her neyse biz videoya geçelim. Her neyse şimdi devam edelim. Oo. Ee, ne oldu lan Fener, öyle yatarsın aşağıya. Sonunda Süper Kupayı da alabildik. He, direkt şey yersiniz zaten. Allah'ım. Sat Fatih olsun. Niyetlek şu var. Üç buçuk yıldızdan düştük. Çok güzel. Zerato'ya bak be. Antrenmanı bir arttıralım oğlum, antrenman lazım bize. Ne almamız lazım ki bizim? Pek bir şey he, varmış. altmış beş yetmiş Os mu? Bir dakika. Os mu? Dos mu? Dos. Pahalıdır şimdi. Pahalı değil. Hadi bakalım şöyle. Umarım potansiyel iyidir ve hayır tabii ki de. Potansiyel hiçbir zaman iyi olmaz ya. Her neyse. Abi üç buçuğa tekrar çıkmışız. Zerato seksen dokuz. Ben şeyi almayı düşünüyorum. Bu takıma Rivazillo'yu alacağız. Oha! Ne olmuş lan bu adama? Pahalı olmuş he. Robles zaten buradaydı. Şu niye böyle bir tane adamın bir şey vardı. Heh, Ayrton Junior. Kadro doluymuş. Her neyse ya. Şu Alex şeyi alabiliyoruz mu? Alex Nas Hmm. Boş ver ya, biz geçelim artık ha. Ya Allah Allah. Çok zor oğlum. Galatasaray daha da düşmüş. Osimhen. Artık Galatasaray'ı alabileceğiz mi bilmiyorum. Evet, beraberiz.
Biri sakatlık yiyor. Daha biri geri dönmeden. Bu da oğlum, bu ikisi de dostmuş. Yok mu şöyle güzel os ya? Bak ikisi de dost, üstüne şey de oynamıyor. Kim oynatacağız? Şunu. Yeni düştük üç yıldız abi ya. Vay arkadaş ya, ben başlayayım. Her neyse ben geçeceğim artık. Çok sıkıcı bir videonun böyle. Ve sonunda aradığımızı bulduk. <clears throat> Yeni teklifler. Sonunda kardeşim. Şöyle bize yeni bir sol bek alacağım. Joe Evans alalım. Bayağı iyi bitir herhalde. Bakalım. Ya abi sen ciddi olamazsın ya. En azından Danilo Pereira hala gelişiyor. Oğlum ne kadar çok bizim orta sahamız varmış. Ya bu arada Cerrato doksan oldu söyleyeyim. Robles seksen altıda. Robles yirmi sekiz yaşında mı ne herhalde? Aynen. Yok yirmi dokuz. Hmm, Robles yaşlı. Neyse tamam. O on sıfır ne? Arkadaşlar on sıfır neydi anlamadım. Neyse ben birazcık. Arkadaşlar bildiğiniz yıl o kadar boş geçti ki. Şampiyonlar Ligi'ne çıkabildik. Ama son on altılara gidemedik maalesef. Bu takımla zaten onu yapma ihtimalimiz çok az abi. Hala dört yıldız olamadık şaka gibi. Şimdi ne maçlar bitecek zaten, az kaldı. Son maçımız. Sonra Ulusal Kupa final maçı işte.
on sıfır ne lan? Hı, ver paramızı dayı. Of, en önemli maçta sakatlıktan döndü. Zerato doksan bir. Herhalde yeneriz diye düşünüyorum. Ama abi sonunda ya. Hmm. Aga. Çok boş geçti abi. Barcelona var. Onlar iyi. Zerato. Zerato. Oha lan, Zerato yüz on dokuz gol atmış. O zaman tabii olur oğlum. Arkadaşlar söyleyeyim. Bu benim bu serideki son videom olabilir. Yani çünkü yapacağım bir şey kalmadı artık bu takımda benim. Belki son bir video olarak Şampiyonlar Ligi'nde yenmeye çalışabilirim. Saat gitsin, ne diyeyim. Güzel bir paramız olmuş. Şu dos yedekte dursun abi ya. yetmiş beş seksen dos alabiliyor muyum? Hayır tabii ki de. Paramız hiçbir zaman yetmiyor. Şu Knevezic'i iyi bari, şu Knevezic alabildik. Hala dört yıldıza taşıyamadı bizi. Allah Allah. Abi daha dört yıldız olmak için ne yapabilirim başka? Bana söyle. Artık ilk üçe girmişiz direkt. Fener, oha lan. Artık Fenerbahçe Galatasaray'dan daha iyi. O çünkü Osimhen o kadar kötüleşti ki.
Osimhen baya kötüleşmiş oğlum. Her neredeyse arkadaşlar. Şu tekliflere bakacağım sonra. Herhalde kapatırım videoyu. İyi. Aa dur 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 dur. İyi teklif. Atalanta'ya gidiyor adam. Kim sakatlık yemiş? Caballero. Sırf bu yüzden dört yıldıza çıkamayacağız bu ara. O keltoş yüzünden. Ah be, alamıyormuşuz şunları ya. Josh Gordon alabiliyoruz. Şunlara paramız yetse çok güzel olur. yetmiş beş seksende bir şey var mı ki? Oo, yetmiş beş seksen çok kötü. Josh Gordon'u alıyoruz o zaman. Manchester City'den kendi takımımıza çekiyoruz. Umarım potansiyelin vardır senin. Aha. Güzel potansiyelli birini bulduk sonunda. Çok güzel bir potansiyel var. Tabii ki de dört yıldız olamayacağız. Defansımız yüzünden. Sakatlanmaya. Abi. Bir sakatlanmasa, sakatlanmasa şaşacağım ya. Heh. Olabiliyor muyuz? Şükür. Artık dört yıldızız. Sonunda. yetmiş dokuz, seksen, seksen bir biz neyiz? yetmiş yedi, yetmiş beş, doksan bir. <laughs> Asıl dört yıldızlar bu ara yetmiş dokuz veya seksenlerde falan olması lazım. Ama biz şeyi sayesinde, Zerato sayesinde <laughs> o şeyi bayağı aşıyoruz. Zerato bizim takımı. Oğlum ya ben Brighton'dayken Zerato doksan yedi idi, burada doksan bir. Hala şutu doksan dokuz yapamamışız ya. Abi antrenman seviyesinden ne diyeyim, çok kötü antrenman seviyemiz var. Arkadaşlar söyleyeyim, son iki Soccer Champs videom Brighton'dan olacak. Brighton takımından. Size main takımımı göstereyim. Main takımı dünyanın en iyi takımı. Bir de herhalde bu oyunda yapılan da yapılan en iyi takım da olabilir. Bilmiyorum.
Her neyse arkadaşlar. Bu videoluk değdi yani. Kend, yani bu videoluk bu kadardı benim için. Her neyse o zaman. Bugünlük böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Belki yarın falan bilgisayardan bir şeyler çekerim. Hadi görüşürüz.